Kahramanmaraş'ta Büyükşehir Belediyesi karşısında kurulan konteyner çarşısı esnafı, kura çekiminde çifte standart uygulandığını iddia ederek duruma tepki gösterdi. Esnaf, haksızlık yapıldığına dikkat çekmek amacıyla basın açıklaması düzenledi.
İş yerlerimiz yıkıldı. Ayağa kalkmaya çalıştığımız bu günlerde mevcutta görmüş olduğunuz prefabrik iş yerlerimizin olduğu yer rezerv alan ilan edildiği için kaldırılacaktır. Şimdi bizlere buradan çıkıp yirmi bir metrekare konteynere geçmemiz söyleniyor. Şu anki iş yerlerimizin düzeni otuz otuz beş metre prefabrik yapılmasını talep ediyoruz. Bizlere ayrıcalık, bizler ayrıcalık değil, herkes eşit olunmasını istiyoruz. otuz otuz beş metrekare prefabrik dükkanlara razıyız. Bizler esnaf ayrımı yapmadan herkese adaletli davranılmasını, eşit olunmasını istiyoruz. Yıkılacağı ve geçici olarak yapılacağı söylenen ama uzun zamandır kalıcı gibi bulunan iş yerlerinin oluşan çarşılarda çifte standart uygulanmaktadır. Çifte standart yanlışından derhal dönülmeli, şehrimize ayrıcalık değil, tüm esnaflarımıza adalet istiyoruz. Olarak da buraya, bizi buraya yerleştirdiler. Biz buradaki e, ayrımcılığı şöyle dile getirmek istiyoruz. Bir, e, Piyazda A V M'nin yan tarafına yapılan e, biliyorsunuz ki iki yüz kırk tane dükkan var. Bu iki yüz kırk tane dükkandan eşit bir şekilde yapılmadı. Eşit bir şekilde yapılmamasında elli sekiz tane yüz metre ve yüz elli metrekare olmak üzere elli sekiz tane dükkan, yüz seksen iki tane de yirmi bir metrekare dükkanlar yapıldı. Şimdi size soruyorum ben. Yani buradaki e, esnafların depremden önce kimisinin yüz elli, kimisinin iki yüz, kimisinin üçer dörder katlı dükkanları varken yine sağ olsun devletimiz bize yirmi bir metrekare, yirmi beş metrekarede yer de olsa yer gösterdi. Ama şimdi buradaki ayrımcılık nedir? elli sekiz tane esnafa oradaki yüz yüz elli metre dükkan gösterirken yirmi bir, yirmi bir metrekare yüz seksen iki tane esnafa neden ayrıcalık gösteriyor? Neden yirmi bir metreye yer gösteriliyor? Ya kimisine yüz elli metre, kimisine yirmi bir metre. yüz elli metrekare olan dükkan sayısı yukarıdaki Derepazarı esnaf sayısı yirmi dört tane. yüz metrekare esnaf sayısı olan da on tane. Toplamda otuz dört metrekare yüz metrekare ve üstü olan esnaflar var. Üçüncü kez yerimizi değiştireceğiz ve yerimizi değiştirdiğinde en azından bir otuz otuz beş metrekare bir eşit bir şekilde buradaki esnaflara tamamını herkes eşit bir şekilde otuz otuz beş metrekare bir yer gösterselerdi o zaman zorlanmayacaktık.
Sadece elli sekiz tane dükkanı dere pazarında ismi şu anda belirtilmiş, belirlenmiş kişiler arasında çekiliş yapıyorlar.
Bizi kapsama dahil almıyorlar. Buradaki seksen üç tane esnafı görmezden geliyorlar. Biz oradaki elli sekiz dükkanın eşit bir şekilde ya iki yüz kırk tane esnaf arasında çekilsin ya da burası da o kapsama alınsın istiyoruz. Bizim tek isteğimiz, dileğimiz budur. yirmi bir metrekare alçak tavanlı ürün sergileme alanı olmayan yerlerde bu esnaflar nasıl ticaretini sürdürsün? Çevre şehirciliğe gidiyoruz, Büyükşehir Belediyesi'ne atıyor. Büyükşehir Belediyesi biz bunun yapıcı taşeron tarafındayız diyor. Onlar valiliğe atılıyor. Valilikle görüşüyoruz. Büyükşehir Belediyesi karar verici diyor. Yani biz aslında burada verilmiş bir kararı kimin verdiğini sorguluyoruz. Bu kararı kim verdi, neye göre verdi, ne menfaat karşılığında verdi diyoruz.